Tamam, yetiştim. Ah, şöyle bir yürüyüşe çıkmıştım ki saati unutmuşum dostum. Ah, tik tak tik tak tik tak diye geçip gitmiş. Farkına varmamışım. Seni çok bekletmedim umarım. Hava öyle güzeldi ki kuşlar, ağaçlar ve tertemiz bir esinti. Buralara bahar geldi dostum. Ya sizin oralarda durumlar nasıl? Sandıkları kolayca bulabiliyor musun? Bakalım diğer tilkiler ne durumda? Pusulayı tam elli sekiz kişi bulmuş dostum. Görüyorsun ya dostum. Tüm tilkiler bu sandıkların peşinde. Ama sandıkları bulup bilmeceleri çözmek yetmiyor. E, gerçekten çok hızlı olman gerekiyor. Bugünün en hızlı tilkileri gibi. Onları tanımak ister misin? E, ben de isterim tabii. Oğuzhan Topaloğlu, Göktuğ Tatar, Tuna Tanrıverdi, Melis İlayda İnce, Sema Karahan, Musa Doğan, Mehmet Deniz Aydın, Burhan Hatipoğlu, Muammer Yağız Yalın, Hüseyin Çetin. Tebrik ederim tilkiler. Bu listeye girmeyi başardınız. Çünkü çok hızlıydınız. Şimdi aynı hızla şu şifreyi not edin bakayım. E sen de dostum, e sen de not et. dört bin sekiz yüz yirmi dokuz. Bugünkü ipucu dostum, aradığımız şairin eğitim hayatıyla ilgili. Sandığa ulaşmak için şairin eğitim gördüğü bir okulu bulmalısın. Şimdi ipucunu dikkatle dinle. Bugünkü sandık aradığımız ünlü şairin okuduğu lisede gizli. Bu tarihi okul Osmanlı döneminde Yeniçerilerin kışlası olarak kullanıldı. Kırım Savaşı için İstanbul'a gelen Fransız ve İngiliz askerleri buraya yerleştirildi. bin sekiz yüz yetmiş yedi yılındaki Osmanlı-Rus Savaşı ve sonrasındaki Balkan Harbi sırasındaysa hastane olarak kullanıldı. Okul İkinci Dünya Savaşı yıllarında Konya'ya nakledildi. Bu liseyi bulduğunda oraya gizlediğim sandığa da ulaşmış olacaksın. Sandığın içindeki bilmeceyi çöz ve cevabını bana yolla. Oyuna devam et. İşte ipucun dostum. Harita w w w nokta t r t çocuk nokta com ve w w w nokta tilki takipte nokta com adresinde seni bekliyor. Görüyor musun bak, diğer tilkiler aramaya başlamışlar bile. Sen de vakit kaybetme. Tik tak tik tak tik tak. Ben artık gitmeliyim. Yarın yine T R T Çocuk ekranında seni bekliyor olacağım. Sakın geç kalma dostum.